Evet, Meclis'in televizyonundan herkese iyi akşamlar diliyoruz. İlk yayınımız ve sürpriz bir konuğumuz var. Yeni Demokrasi Hareketi eski il başkanı, Kocaeli İl Başkanı Şirin Akgül. Evet, Şirin Akgül'ü İzmir'den de çok yakından tanıyoruz. İzmir'de Çiğli siyasetinin önde gelen isimlerinden. Sayın Akgül, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. İyiyim.
Evet, ülkemizde teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ülkemizde siyaset hakikaten olabildiğince tansiyon yükseldi ve açıkçası biraz da kutuplaşmalar başladı. Türkiye'de bir Gezi Parkı'yla birlikte başlayan bir süreç gerçekten çok farklı yerlere gitmeye başladı. Şimdi önce bir Şirin Akgül'ü tanıyalım. Şirin Akgül kimdir? Onun üzerine bir Gezi Parkı olaylarını bir konuşmak istiyoruz sizinle.
Şirin Akgül 21.01.1965 Muş Varto doğumluyum. 15 yıl civarında Kocaeli'de ikamet ettim. Yine orada da iş dünyasında inşaat ve dorama üzeri iş yaptık. Şimdi de İzmir'de 17-20 yıla yakındır inşaat sektörüyle uğraşıp konut alanda genellikle çalışmalarımızı sürdürüp yapsat işleri yapmaktayız.
Evet.
Ülke gündemine gelince,
Evet. Evet, bu Gezi olaylarıyla ilgili Başbakanın sert bir tavrı var ve açıkçası Başbakan bu olaylar olduğunda İzmir dışına geldiğinde de yurt dışına çıktığında da açıkçası Başbakanın tavrı çok merak ediliyordu. Döndükten sonra da Başbakanın inadı, öyle diyelim, devam ediyor ve şimdi bu da tabii ülke içerisinde hakikaten sıkıntılı bir restleşmeyi ortaya getiriyor. Yani alanda bulunan gençlerle, açıkçası gençler diyorum çünkü bu eylemin öncüsü onlar. Başbakanın Twitter'la başlayan bir çıkışıyla birlikte birkaç çapulcu dediği ve belki de binlerce, milyonlarca genci sokağa döken açıklamaları oldu. Şimdi gençlerin bir uyanışı var ülkede. Yani işte 68 kuşağı, 78 kuşağı derken 80 sonrası bir Türkiye'de bir sessizlik oldu. Şimdi bir de 90 kuşağı çıktı. Yani bu Başbakanın benim dediğim dedik, benim dediğim olacak tavrına hayır, bu ülkede bizler de varız. Bir karar alırken bize de sormalısınız gibi bir seslenişte bulunan gençler var. Şimdi bu Gezi olaylarıyla birlikte Başbakanın tavrı çok sert ve inatı devam ediyor. Bu ülkeyi nereye götürecek?
şimdi Sevgili Mithat, tabii siz çok güzel en son dediniz işte bu ülke nereye gidiyor? Esas o noktada durup düşünmek gerekiyor. Evet, bu ülke nereye gidiyor? Şimdi bu ülke hepimizin, herkesin, ne başbakanın ve başbakana oy verenin ne de Gezi Parkı'nda eylem yapan gençlerin, bu ülkenin havasını solan bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşınındır. Bir kere başbakan bu konuyla ilgili geri geri adım atmalı. Neden dersen, şimdi sana oy veren, oy vermeyen, bu ülkenin bu güzel mozaiği, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Arabı, Kürdü, Türkü, Sünnisi, Alevisi, herkes. Zaten bizim ülkemizin güzelliği de bu mozaikle güzelliğine güzellik katılmıştır. Herkesin başbakanı olmalı. İşte ben %50 oy aldım da %50'yi ben evde tutuyorum, sokağa dökmüyorum. Bir başbakan kendi yurttaşını, kendi vatandaşını tehdit etmemeli.
Ya da ötekileştirmemeli.
Tekliştirmemeli zaten.
Tabi bu noktada hem Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Yani demokrasi sadece seçimle gelen bir şey değil. İşte ardından Bülent Arınç'ın açıklamaları ve en son İstanbul Valisi'nin bir özrü vardı. Tabii Başbakan yurt dışındayken bu hükümet tarafından ve Cumhurbaşkanı'nın tarafından açıkçası bir özür niteliğinde açıklamalar geldi. Yani Başbakanın dönüşünden sonra sanki bir geri adım atılacakmış gibi bir hava yaratıldı ama Başbakanın da hakikaten burada tavrı çok sert. Yani dediğiniz gibi yani bu ülkede yaşayanın %50'sini ötekileştirmektir. Yani Başbakanın bu açıklamaları.
Ya bazı yerlere dokunmamak gerekiyor. Yani inançsal, mezhepsel ve kitlesel şeylere girmemek gerekiyor. Bu bir başbakana da yakışır bir şey değil. Ha bunu da şöyle bir şey de ilave etmek istiyorum. Bu Gezi Parkı'nda eylemciler, işte Türkiye'nin belli illerinde eylem yapan genç arkadaşlarımızın da bir konuda şeyleri var. Yani bu eylemi yaparken haklı oldukları yerde haksız duruma düşmemeleri için küfür, işte kırma dökme, bir yerleri tahrip etme falan, bunlar da hoş şeyler değil.
Hakaret, evet. Ya tabii evet. Yani ben açıkçası şimdi sosyal medyada çok güzel bir konuya değindiniz. Sosyal medyada açıkçası Başbakan şahsıyla ilgili hiç bizim tasvip etmediğimiz, onaylamadığımız cümleler yer alıyor. Hakikaten bu bir ülkenin başbakanının söylememesi gereken şeyler.
Kesinlikle, kesinlikle bu konuda hemfikiriz. Hoş da olmadı. Keşke olmasaydı.
Evet, şık olmadı.
Bundan sonra da böyle bir şey olmamalı.
Yani tabii şimdi Başbakanın tabii 3 tane ağaç diye nitelendiriliyor aslında. Belki de hani buradaki eylem sadece yeşile karşı yapılan ya da yeşili koruyan bir eylem şeklinde değil. Belki bence yani benim şahsi fikrim bu bir birikimin aslında bir patlamasıydı toplumda. Yani herkesin burada işte 10 yıldan beri iktidarın yürüttüğü aslında bir baskıcı tutumuna karşı gençlerin verdiği bir tepkiydi, değil mi? Yani
İşte bu belli bir insanlarda artık birikimin patlaması noktasına geldiği yerdir. Yani bu cumhuriyet değerlerine, laikliğe, Atatürkçülüğe, ondan sonra eğitime, ekonomiye, yani bunların karışmadığı ve değiştirmek istemediği hiçbir yer kalmadı. Bu yüzden de insanlarda artık bir başkaldırı, isyan etme gibi bir şeye baş vurmaya başlandı. Bunu yine ben bütün <clears throat> vatandaşlarımızı, herkesi sağduyulu olmaya davet ediyorum. Bu ülkenin insanları zaten ayıktır. Her ne kadar şey yapsa da kesinlikle bir olaya meyil vermeyecektir. Herkes kardeştir.
ya tabii burada aslında biraz da CHP'nin aslında tavrını da sorgulamak gerekiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları, işte CHP'nin dün mesela Kılıçdaroğlu'nun açıklaması beni çok şaşırttı. İşte bu eylemin içerisinde CHP siyasal bir rol üstlenmemiştir diyor. Ama bugün İzmir'e baktığınızda il başkanı başta olmak üzere birçok ilçe başkanı, birçok belediye başkanı, ilçe örgütleri eylemlerin içinde aktif rol alıyor. Yani ben bu açıklamaların açıkçası çok samimi görmüyorum. Yani bir taraftan işte MHP'nin bizim ülkücüler işte sahaya inmemeli. Gene Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. BDP'nin bir taraftan aslında bu süreci başlatan BDP'nin milletvekili Sırrı Süreyya Önder'dir. Aslında Gezi Parkı'nda ilk eyleme destek veren.
Evet.
Yani partilerin de açıkçası biraz da sanki böyle bir bu halkın uyanışından biraz ürküyorlar. Sanki bir korku var sanki. Bilmiyorum ya, bana öyle gibi geldi. Yani ben Kılıçdaroğlu'nun dünkü açıklamasını açıkçası çok anlayamadım yani. Ona da bir anlam veremedim.
Ya şimdi bence bu şeyde, bu hareketin içinde CHP'nin de olması gerekiyor, MHP'nin de olması gerekiyor. Bu ülkede yaşayan herkesin de olması gerekiyor. Yani sadece bu işte demin konuştuğumuz gibi sadece doğayla ilgili değil. Yani birçok konuda artık insanlarda birikim haline gelmiş ve patlama noktasına geldi ve patladı.
Bu bir aslında patlaması oldu açıkçası biraz. Evet.
Bizim tek üzerinde durmamız gereken konu bundan sonra bir şeyin olmaması.
Evet. Tabii burada bir de şey soracağım sana abi. Yani bir de tabii bu işin olumsuz boyutları var. İşte Karşıyaka ve Çiğli AK Parti ilçelerinin yağmalanması, işte kundaklanması, açıkçası bir taraftan hani demokrasi adına alanlara inen insanların öbür taraftan da demokrasiye hiç yakışmayan tavırlar içerisine girmesi, yani bu işin aslında biraz da kontrolden çıkması biraz üzücü oldu. Yani senin Çiğli'de oturduğun için merak ediyorum. Çiğli ilçe örgütüne, ilçe teşkilatına yapılan bu saldırıyı nasıl görüyorsun?
Kesinlikle bu konuda kınıyorum. Hoş bir tablo değil. Demin de onu zaten belirttik. Yani şahısların, kamunun, işte partilerin malına zarar vermek hoş değil. Aslında onlar hepimizin malı. Yani sadece AK Partili olmayabiliriz. Ama tahribat vermek, işte zarar vermek, bilmem ne yapmak, bunlar hoş değil. Ben etik görmüyorum. Bu konuda da kınıyorum yani.
Evet.
Olmamalı böyle bir şey. Keşke olmasaydı.
Peki sansürü nasıl görüyorsun? Yani medyada işte Taksim olayları başladığında işte bize Penguen belgeselleri izletildi. Yani medyada da bir sansür vardı. Zaten bu olayla başlamadan 2 gün önce TMSF hem Show TV'nin hem Kanal 360'ın ve Lig TV'ye TMSF el koydu ve jet hızıyla sahibi değiştirdi. Yani Ciner grubu aldı yine. Yani medya şeye gidiyor, bir tekelleşmeye doğru gidiyor. Yani tek elde buluşuyor. Ama şu olaylar gösterdi ki, ikinci sorum, şu olaylar gösterdi ki aslında medyada sansür uygulamanız bir şeyi çözmüyor. Çünkü artık insanların elinde sosyal medya var ve sosyal medyada bir saat içerisinde bütün Türkiye'de herkes her şeyi görüyor, her şeyi öğreniyor. Yani sansürü siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi sevgili Mithat, zaten bizim sorunumuz bu ya. Biz işte demokrasi var diyorlar. Oysa bizim ülkemizde olmayan bir demokrasinin var olduğunu görüyoruz. Yani demokrasilerde herkes özgür değil mi? Yani düşünce özgürlüğü ön planda değil mi? Eğer basın işini yapamıyorsa, asker işini yapamıyorsa, fabrikatör işini yapamıyorsa, iş adamı işini yapamıyorsa,
İşini yapan var canım. Bu ülkede sadece polisler işini yapıyor sevgili Akgül.
siyasetçi işini yapamıyorsa,
Sadece polisler işini yapıyor. Polisler çok güzel şiddet uyguluyor ve ülkede o kadar güzel kaos yaratıyor ki polis. Yani bu kadar ülkenin bu kadar çıkmazın içerisine girdiği açıkçası kaosta ben polisin yetkilerinin çok yanlış kullandığını düşünerek hareketini şey yapıyorum.
ben bu suçu polislerde görmüyorum. Bu suç yine hükümette, iktidarda, iktidarın emriyle, talimatıyla yapılan oluyor.
Ama iktidarın emri olabilir. Şimdi polisin de tavrının bu kadar sert olması gerekmiyor yani.
Ya şimdi şiddete karşıyız zaten. Yani biz onu konuşuyoruz zaten. Ne olursa olsun, yani Vatandaşına insan biber gazı sıkar mı? İnsan vatandaşını tazikli suyla ayaklarını yerde kestirip kafa üstü yere çaktırıp öldürür mü ya? Böyle bir şey var mı? Yani zaten yanlış bu.
Ya bir de zaten hani polisin açıkçası hani bir de şey var. Başbakanın işte son polisle ilgili açıklamaları da biraz daha cesaretlendi. Yani polis bu kez yani copluyorsa bu kez yani öldürecek yani. Onu söyleyeyim size.
Zaten başbakan şey diyor, benim polisim diyor. Yani halkın polisi demiyor, Türkiye Cumhuriyeti polisi demiyor, benim polisim diyor.
Yani hatırlar mısın Demirel pardon, hatırlar mısın? Özal benim memurum işini bilir demişti. Türkiye'de biliyorsun rüşvet alabildiğince başına gitmişti.
Rüşvet alabildiğince başına alıp gitti, evet.
Şimdi başbakan da polis görevini yapıyor diyor.
Benim polisim diyor. Evet.
Polis görevini yapıyorsa bundan sonra çok daha şeyleri...
Şiddet olmamalı. Şiddet dinimize göre de kötü bir şey. Yani dinimiz bile emretmiyor. Niye dinimiz dedim? Çünkü biz bir İslam ülkesiyiz.
Evet.
Özellikle bizim başbakanımız çok daha fazla İslam. İslam dininde de şiddete yer yok.
Evet.
Yani bunu hassasiyetle üzerinde durması gerekiyor ve onun uyarıda bulunması gerekiyor. Tam tersi Başbakanımız %50'yi evde tuttuğu gibi polisi de sokakta benim polisim diyerek gaz veriyor.
Tabii yani şimdi bir de tabii şey var. Daha tehlikeli bir şey var. Şimdi AK Parti MYK toplantısından sonra İstanbul ve Ankara'da eylem ya da miting bir gövde gösterisi yapmak için bir karar çıktı. Ve sanıyorum İzmir'de de öyle bir çalışma var. Yani mitingler açıkçası biraz da beni kaygılandırıyor. Yani acaba bu ülke içerisinde AK Parti ve olmayanlar şeklinde ikiye bölünürse ya da mitinglerde oluşacak kalabalık içerisinde bir gruplar arasında bir çatışma çıkarsa ülke nereye gidecek?
Bizim tek temennimiz öyle bir şeyin olmaması. Allah göstermesin. O bir kardeş katliamına döner ve Başbakanın bu konuda zaten geçen bir konuşmasını ben de dinledim. Var mısınız diyor Sincan'da bir miting yapmaya. Bunun altında yatan şey, yani bunu cahil bir insan duyduğu zaman bile farklı bir mesaj verdiğini anlıyor.
Evet.
Bu da tekrar söylüyorum, ülkemiz açısından çok tehlikeli bir çıkmaza götürüyor.
Evet.
Allah ıslah etsin diyorum.
Tabii Allah ıslah etmesin de Sayın Başbakanımızı buradan biraz sağduyuya davet edelim bence.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki Şirin Bey, Sizin döneminizde il başkanlığı yaptığınız iki dönem, yani siyaset nasıldı? Daha mı sanki biraz daha o dönemdeki siyasetçi biraz daha ılımlı. Yani o dönemde merkezi sağda partiler iktidardaydı. Yani biraz daha böyle ılımlıydı, biraz daha olumluydu. Yani parti liderleri birbirine üslup seslenirken ya da üsluplarını çok daha bozmadan belli bir seviyede tutuyorlar diye düşünüyorum.
Ya o zaman siyasette biraz daha saygınlık vardı. Yani en azından eğer bir başbakana işte sen şurada yanlış yapıyorsun söylendiğinde, işte halkın tepkisini dile getirildiğinde eğer gerçekten yanlış yaptıysa o yanlışını kabullenip geri çekilmesini biliyordu.
Evet.
Ama şimdi her nedense bu tam tersine döndü. Yani tam tersi şiddete şiddetle karşılık vermeye yeltenen, işte habire tehdit eden, ama o dönemde siyasette böyle bir şey yoktu.
Evet.
Ve daha karışıktı aslında. Çoğunluk partiler şey yapıyordu ama birbirine saygı gösteriyor. Saygı çerçevesinde siyaset yapılıyordu.
Tabii koalisyon hükümetleri vardı o dönemler.
Evet, evet.
Biraz daha şeydi. <coughs> Yani sizin beklentiniz ne Türkiye'den?
Benim beklentim şudur. Yani ben şunu söylüyorum. Ben diyorum ki bu ülke, bu topraklar, bu cumhuriyet, Atatürk'ün bize bahşettiği bu memleket hepimizin. Hepimiz etnik kimliği, dini, mezhebi, ırkı ne olursa olsun herkes herkese saygılı olsun. Kardeşçe güzel bir yaşam için ileri dönük biz ve bizden sonra gelecek nesiller, bizim çocuklarımıza da güzel bir dünya bırakarak
Evet. Yaşamalıyız.
yaşamak.
Evet, bu sözlerden sonra Şirin Bey artık bunun üzerine bir şey konuşulmaz herhalde. Evet, kısa bir söyleşi için teşekkür ediyorum size. Kırmadınız bizi, buraya kadar geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Şirin Akgül'le yaptığımız söyleşi kısa bir şey tadında oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım başka zaman, başka programlarda görüşürüz.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, az sonra Çiğli Belediye Başkanımız Sayın Metin Solak'la birlikte olacağız. Sayın Başkan'a biraz terleteceğiz, öyle gözüküyor. Evet, az sonra saat 19.30'da Belediye Başkanımız Sayın Metin Solak'la birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Ben bulurum.